Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, hepiniz bu videoya hoş geldiniz. Elif Ba dersimizin ikinci dersine geldik. Şimdi burada arkadaşlar üstün, esre ve ötüre var. Şimdi bakın burada işaretliyorum. Üstün, esre ve ötüre. Şimdi üstün kalın harfleri geldiği zaman A sesiyle, ince harfleri geldiği zaman E sesiyle okutur. Şimdi mesela burada ee, bir saniye. Heh. Şunu büyük yaptım görün diye. Şimdi görüyorsunuzdur ekranda. Başta şu görmüş olduğunuz elif üstün geldiği için E, esre geldiği için İ, ötüre geldiği için U, E, İ, U, B, B, Bu, T, T, Tu. Şimdi burası peltek, dikkat edelim. Dilimizi iki dişin arasına alıp öyle söylüyoruz. F, F, Thu. C, C, Cu. Burası kalın bir harf. H boğazdan gelecek. H, H, Hu. Bunu boğazımızı hırlatmamız lazım. Boğazda o hırıltıyı duymamız lazım. H, H, Hu. D, D, Du. Burası peltek. Gene dilimizi iki dişin arasına alıp öyle söylüyoruz. Z, Z, Zu. Bu harf kalın. Ra, Ri, Ru. Z, Z, Zu. S, Si, Su. Ş, Şi, Şu. Sa, Si, Su. Va, Zi, Zu. Da, Ta, Ti, Tu veya Da da diyebilirsiniz. Fark etmez. Burası peltek. Va, Zi, Zu. Bu ayn harfi boğazdan gelecek. A, I, U. Bu gayn harfi. Ga, Gi, Gu. F, Fi, Fu. Bunu nasıl kodlamıştık? Tek noktalı olan F, iki nokta olduğu zaman Ga, yani Gaf. Ga, Qi, Ku. K, Ki, Ku. L, Li, Lu. M, Mi, Mu. N, Ni, Nu. V, Vi, Vu. H, Hi, Hu. Y, Yi, Yu. Şimdi biz buna diye, buna diyelim ki biraz çalıştınız diyelim. Ben sizlere buradan şimdi karışık soracağım. Siz e, ben bu nedir diye sorduğumda videoyu durduracaksınız. Orada kendiniz okumaya çalışacaksınız. Ondan sonra beni dinleyeceksiniz. Evet, şu harfi soruyorum. Şimdi bu grubu biz ne olarak adlandırmıştık? Türkçedeki ters C demiştik, değil mi? Neydi bu harfin adı? Dal harfi. Üstün geldiği zaman, ince okunduğu zaman ne oluyor? D. Esre geldiği zaman Di. Ötre geldiği zaman du. Yani D, di, du. Evet. Şu harfi okuyalım. Şu harfi. Biz bunu bastona benzetmiştik değil mi? Yani bastonun ters çevrilmiş haline. L, li, lu. Şunu okuyalım. Şu grubu. Neydi bu? Dal harfinin noktalı şekli. Aynı zamanda peltek. Değil mi? Z, zi, zu. Evet. Şimdi şunu okuyalım. Bakın bu grup üçlü gruptu değil mi? Aynısı. Ortada nokta var. Noktasız ve üstünde bir nokta. Noktasız olan boğazdan gelecek demiştik. Ha, hi, hu. Evet. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Eğer anlamadığınız, takıldığınız yerler olursa yorum kısmından yazabilirsiniz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.